Herkese merhaba. Bugün MEB kazanım testleri 8. testi çözmeye başlayacağız. Birinci soruyla başlayalım. Buna göre öğrencinin oluşturacağı canlı grupları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Canlıların ortak özelliklerine göre iki gruba ayırmak isteniyormuş. Buna göre nasıl ayırabilirim? Midye, toprak solucanı, arı. Üçü de nedir? Omurgasız canlıdır. Alabalık, yılan, güvercin ise omurgalı canlıdır. Nasıl gruplandırmış oldum? Omurgalı ve omurgasız olarak canlılarımı gruplandırmış olduk, değil mi? Cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Geldik ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi mantarların faydalarından değildir? Organik atıkları doğaya kazandırma. Bu olumlu bir şey ve bunu kim sebep olabilir? Mantarlarda parazit mantarlarım, değil mi? Güzel. Besin olarak tüketilebilme. Kimi tüketiyorum besin olarak? Kültür mantarlarımı. Güzel bir şey mi? Olumlu bir şey mi? Evet, olumlu bir şey. Kendi besinini üretebilme. Evet, kendi besinini üretebilseydi çok güzel olurdu. Ama mantarlar kendi besinini üretemezler. Besini dışarıdan hazır olarak alırlar. Kendi besinini üreten canlılarım kimdi? Bitkiyi burada ele alabiliriz. İlaç yapımında kullanma, bu da mantarlara özgü faydalı bir şey. Kimde görebilirim? Küf mantarlarında görebiliriz. Geldik üçüncü soruya. Tablodaki canlılardan verilen özelliklerin hiçbirine sahip olmayan canlıların kutucuk numaraları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada bulunan canlılar, şurada 3 tane özellik verilmiş, hangisine yerleştirilemez demiş, değil mi? Omurgalı canlı olma diye sormuş. Omurgalı canlıya hangi canlıları yerleştirebilirim? Koyunu yerleştirebilirim, tavuğu yerleştirebilirim, yılan yerleştirebilirim, kediyi, serçeyi yerleştirebilirim, değil mi? 5 tane canlımı da omurgalı canlılar içerisine yerleştirebilir miyim? Evet, yerleştirebilirim. Kimi yerleştiremiyorum? Kelebeği. Kelebek nedir? Bir omurgasız canlıdır. Omurgasız canlıdır. Hatta eklem bacaklar içerisinde ne yaparız? Kelebeği görürüz. Cevabı nerede gördük? Adana'da gördük. Şu iki maddeye de bakmak istiyorum. Çünkü bu iki madde önemli. Başka soruda tekrar karşımıza çıkabilir. Yavrularını sütle besleme, doğurarak çoğalma. Sütle besleme, doğurarak çoğalma. Bu iki özellik sadece kime özgü? Memelilere.
Bunu unutmuyoruz. Bunun soru değeri var çocuklar. Yavrularını sütle besleme, doğurarak çoğalma. Bu iki özellik sade ve sadece memelilerde görülür. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda ne söylüyor bize? Aşağıda verilen ifadelerden hangisi canlıları sınıflandırmanın faydalarından biri değildir? Sınıflandırmayı yapmaktaki amacımız nedir bizim? Düzenli bir sistemli olacak şekilde bir düzenek kurmaktır, değil mi? Düzenli, sistemli bir araştırma yapabilmek için sınıflandırmaya ihtiyacım var. Canlıları tanımakta kolaylaşır mı bu olay sınıflandırma sayesinde? Evet, canlıları tanımakta işimi kolaylaştıracaktır. Ama ben canlıları sınıflandırırken canlının dişi mi, kız mı diye ne yapmıyorum? Sınıflandırmıyorum, değil mi? Ya da yaşadığı yere göre de bir sınıflandırma yapmıyorum. Biliyoruz ki memeliler, suda da yaşayan memelilerim var, karada da yaşayan memelilerim var, hatta uçan memelilerim de var mı? Var. Demek ki bulunduğu ortama göre de bir sınıflandırma yapmıyoruz. Şıkları okuyacak olursak, canlıların birbiriyle ilişkilerine ortak ve farklı yönlerine ulaşırız ifadesi doğru bir ifade olacak. Evet, sınıflandırmanın böyle bir faydası da var. Sınıflandırmaya bakarak canlıların yaşam alanına ulaşırız demiş. Cevabı nerede gördük? Bursa'da. Yaşam alanına ulaşamıyoruz, değil mi? Memeli dedim. Hangi, nerede yaşayan bir memeliyi kastetmiş olabilirim? Bilebilir miyiz? Bilemeyiz. Diğer şıklara bakmamıza gerek yok. Evet, geldik 5. soruya. Bu deney aşağıdaki araştırma sorularından hangisini test etmek için kullanılmaz? Bakalım deneyimize. Aynı miktarda, dikkat et, aynı miktarda ve özellikle 2 bardak sütten bir buzdolabına, diğeri ise güneş ışığı alan bir yerde bekletiliyormuş ve sütteki değişimler gözlemleniyormuş. Evet, dikkat edin. Her şey aynı. Değiştirdiği tek şey ne burada deneyde? Birini buzdolabına, diğerini ise güneş ışığı alan bir yere koyuyormuş. O zaman şuraya baktığımda sütün konulduğu kap, şuraya dikkat et, bakteri oluşumunu etkiler demiş, değil mi? Etkiler mi diye sormuş. Ben buna cevap bulabilir miyim burada? Bulamam. Çünkü kabı ne yapmamış? Değiştirmemiş ki. Aynı kabı kullanmış. Kabın bakteriye sebep olup olmadığını öğrenemeyiz bu deneyde. Bakteriye sebep olanın ya güneş ya da buzdolabında bulunup bulunmama ihtimali üzerinden değerlendirme yapmamız gerekiyordu. Cevabı nerede gördük? Denizli'de.
Geldik 6. soruya. Verilen bilgiler aşağıdaki mantar çeşitleri ile eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır demiş. Erkeklerde sakalın bir bölümünün dökülmesi. Kim sebep oluyordu buna? Parazit mantarlar. Peynir yapımında kullanma. Nerede gördük? Adana'da. Maya mantarları sebep oluyordu. Penisilin yapımında kullanma kim? Küf mantarları. Hamurun mayalanmasında kullanılan kimdi? Maya mantarlarıydı. Hangisini almadık? Şapkalı mantarlar. Biliyoruz ki şapkalı mantar türlerinden olan kültür mantarlarında besin değeri taşıyordu. Geldik 7. sorumuza. Baktığımız zaman semboller ile gösterilen canlılardan aynı grupta olanlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Evet, aynı grupta olanları yan yana olarak göstermemi istiyor. Hamurun mayalanmasında rol oynar. Demin söyledik. Kimdi hamurun mayalanmasında rol oynayan? Maya mantarlarıydı. Sütün yoğurda dönüşmesi kim? Maya mantarları. Kirli sularda yaşar, kamçısı sayesinde hareket eder. Kimdir bu? Öglena. Evet, bakacak olursak daire ve üçgenim ikisi de bir maya mantarı iken dikdörtgen ise Öglena'yı temsil ediyor. Cevabım ne olmalı? Adana. Şöyle bir düzeltme yapmak istiyorum. Cevap anahtarında buna Bursa demiş. Muhtemelen yanlış verilmiş bir şık. Çünkü Bursa olamaz. Bursa'da dikdörtgenim Öglena'yı, üçgenim ise maya mantarını temsil ediyor. Cevabın Adana olması gerekiyor. Evet, geldik 8. soruya. Bir süre birinci kavanozdan çok fazla, üçüncü kavanozda az miktarda küf oluşumu görülüyormuş. Burada küf oluşumu var mı? Var. Burada var mı? Var. İkinci kavanozda küf oluşumu yokmuş. Değil mi? Buna göre yapılan deneyde küf mantarı ile ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamayan bir sonucu istiyor bizden. Bakalım, oda sıcaklığındayken küf var, buzdolabındayken küf var ama ikincide oda sıcaklığında ama üzerine bir tabaka oluşturacak şekilde zeytinyağı eklenerek ne yapılmış? Kapatılmış değil mi? Yani havayla temas kesilmiş mi? Kesilmiş. Burada küf oluşumu var mı? Hayır, yok. Şıkları okuyalım.
Oda sıcaklığında daha düşük sıcaklıklarda yaşar ifadesini kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Baktığımızda buzdolabı oda sıcaklığından daha düşük bir sıcaklıktır ve küf oluşumu da var mı? Var. Besinlerin bozulmasına neden olur demiş küf mantarlarım. Evet, küf mantarları besinlerin bozulmasına sebep oluyor. İlaç yapımında kullanılır. Böyle bir şeye denk gelmedik. Burada bu deneyimde böyle bir şeyden söz edemem. Hava olmayan ortamda yaşayamaz demiş. Evet, 2'de hava olmayan ortamda yaşayamadığını da gözlemleyebiliyoruz. Cevabımız ne olacak? Ceyhan. Dikkat edin, bu tarz sorularda sizden yukarıda verilen bilgiye göre çıkarım yapmanızı istiyor. Kendi bilgilerinize göre değil, yukarıda verilen bilgiye göre çıkarım yapmanız isteniyor. Yukarıda da baktığımda bir ilaç yapımından bahsedemeyiz değil mi? Bu yüzden cevabımız C. Evet, 9. sorudayız. Canlıların aşağıdaki özelliklerinden hangisi sınıflandırma yapılırken dikkate alınmaz? Demin de söylemiştim, sınıflandırma için cinsiyet dikkate alınmıyor. 10. sorudayız. Tabloya göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kendi besini üretebilir ifadesine hayır cevabı veriliyorsa hayır cevabını vermiş. Bu canlı bir bitki değildir demiş. Kendi besini üretemediğine göre bunun bir bitki olmadığını söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Bu doğru bir ifade oldu mu? Oldu. Kesin bir diyebilir miyiz? Evet, kesin de diyebiliriz. Cevabı Adana'da gördük ama diğer şıklara da bakmak istiyorum. Üstünden geçmek istiyorum. Yavru bakımı var mıdır sorusuna evet cevabını vermiş. Evet cevabını verdiğinde bunun bir kuş olduğunu söylemiş. Kuş mudur? Yavru bakımı iken kuş olabilir. Başka bir canlı olabilir mi? Olabilir. Kim? Memeli. Memelilerde de yavru bakımı vardır. 3'e baktığımda nasıl çoğalır demiş. Yumurta ile çoğalır ise canlı balıktır demiş. Sadece balıklar mı yumurtayla çoğalıyordu? Hayır. Kimde de görüyordum yumurta ile çoğalmayı? Kurbağalarda, sürüngenlerde, kuşlarda da görebiliyorduk. Kesin bir ifade var mı? Hayır. Akciğer solunumu ise neymiş? Nasıl bir solunum yapar? Eğer akciğer solunumu ise bu canlı sürüngendir demiş. Memeli olma ihtimali de var mı? Var. O zaman burada da bir kesinlik söz konusu değil. Cevap ne oldu? Adana oldu.
Evet, geldik 11. sorumuza. Verilenlerden hareketle aşağıdaki canlılardan hangisi grupları kesin olarak belirlenir? Baktığımda K yumurta ile çoğalır demiş. Demin de söyledik, yumurta ile çoğalan sürüngenlerim de vardı, balıklarım da vardı, kuşlarım da vardı değil mi? O zaman K'yı kesin olarak söyleyebilir miyim? Hayır, söyleyemem. Doğurarak çoğalır, doğurarak çoğalır. Demin söyledim değil mi? Bir kaç önceki soruda dikkat etmeniz gerekiyor dedim. Doğurarak sadece kim çoğalırdı? Memeliler. Ulaştım mı? Evet, demek ki M olması gerekiyor. Akciğer solunumu yapma. Bunu da yukarıda bahsettik. Akciğer solunumunu yapan memelilerim de akciğer solunumu yapıyor. Kurbağalar ergin dönemindeyken de akciğer solunumu yapıyorlar. Bu yüzden L de gitmiş oldu. Yavru bakımı görülür. Kimde görüyorum yavru bakımını? Hem kuşlarda hem de memelilerde ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. O yüzden N de gitti mi? Evet, cevabımız Adana olacak. Burada da bir düzeltme yapmak istiyorum. Cevap anahtarı burada C şıkkını söylemiş. Burada da bir hata yapmış cevap anahtarımız. Cevabın Adana olması gerekiyor. Neden Adana olması gerekiyor? Çünkü yavru bakımını sadece memelilerde ya da sadece kuşlarda görmüyoruz. Kuşlarda da yavru bakımı var, memelilerde de yavru bakımı var. Bir kuşun yavrusunu gagasıyla beslediğini gözlemlemişsinizdir değil mi dışarıda? Ya o kuşların içgüdüsel olarak yaptığı bir davranıştır. Yavru bakımına örnek olarak verilebilir. Aynı şekilde memeli canlılarda yavrularını ne yaparlar? Yavru bakımını görebiliyoruz. Bu yüzden cevabımız Adana olması gerekiyor. Geldik son sorumuza. Aşağıdaki özelliklerden hangisinin bilinmesi o canlının kuş olduğunun kanıtlanması için yeterlidir? Kuş için şöyle bir ifade kullanacağız. Tüy. Tüy ifadesini sadece kimde görüyoruz? Vücutları tüyle kaplı ifadesini sadece kuşlarda görürüz. Memeli canlılarda tüy yoktur. Memeli canlılarda kıl vardır. Tamam mı? Tüy ifadesini sadece kuşlarda görüyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın. İleriki yıllarda da sizin karşınıza çıkacaktır bu tarz sorular. Lisede de üniversiteye geçiş sınavlarında da bu tarz sorular soruluyor çocuklar. Bunları kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bir, bilmeniz gereken kuşlarda tüy varlığı, memelilerde vücutlarının kıllarla kaplı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Memelilerin doğurarak çoğaldığını, Yavru bakımının olduğunu ve sütle beslediklerini bilmeniz gerekiyor. Kuşların da aynı şekilde vücutlarının tüylerle kaplı olduğunu, yavru bakımı görüldüğünü bilmeniz gerekiyor çocuklar. Bunlar önemli bilgiler. Bunları kesinlikle not alıp kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Faydalı olmuştur inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.